Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rainbow, Echeveria Rainbow saksılarını boşaltacağız. Ekimini yapacağız arkadaşlar. Bunlar iki tane Rainbow'um var. Bir de burada çelik aldım. Bu çelikleriyle birlikte hepsini bir saksıya alacağım arkadaşlar. Şimdi karıştıralım toprağımıza. Bozda taşlarımızı ekleyelim. Şöyle güzelce bir harmanlayalım. Evet. Şimdi bu saksımızı bir boşaltalım. Dibindeki yapraklarımızı da alalım. Yapraktan oluyor ama arkadaşlar rainbow olarak çıkmıyor. Normal perle olarak çıkıyorlar. Onu da şu tabağımıza koyalım yapraklarımızı. Dibindeki taşlarımızı alalım. Güneş mi yapmış, ne yapmış bu biraz? Evet. Şöyle kaşığımızla dibini bir oynatalım. Güzelce. Aslında kökünü fazla dağıtmak istemiyorum. Şöyle aynen. Küreğimize katalım onu. Şöyle orada dursun bakalım bir. Her taraf battı. Evet. Bunun dibindeki toprakları da alalım. Şimdi bunu alalım. Şimdi bunun dibindeki yapraklarımızı da alalım. Evet. Gözüküyor mu? Bir tanesi bebek vermiş.
Az yukarı kaldırayım. Gözüküyor.
Tamam. Rainbow mu olacak bilmiyorum ama binde bir rainbow olarak çıkıyor. Şöyle bunları da alalım. Dibini de bir boşaltalım. Kaşığımızla şöyle bir dibinden çekelim. Bunu da fazla dağıtmayalım. Toprağı güzelmiş. Direnmişler çıktı. Şimdi çıkan toprağı şöyle bir karıştıralım. Kendi toprağıyla. Evet. Karıştıralım.
Saksının dibine drenaj koydum arkadaşlar. Bu şekilde toprağımızı ekleyelim. İçinden de yaprak çıktı. Evet, şu bir taneyi alalım. Şöyle ekelim bunu buraya. Diğerini de alalım. Yanına koyalım. Biraz. Evet. Şöyle hafif bastıralım. İki tane rainbow. Bunlar da çelik arkadaşlar. Bunları birkaç gün önce kestim. Kafalarını aldım. Bunlar da buraya köklenmesi için ekeceğiz. Ha. Evet, güzel oldu. Böyle güzel bir rainbow saksımız oldu arkadaşlar. Evet. Bunu buraya koyalım. Şimdi bunları ekelim arkadaşlar. Nuspayrum, Monstone, badem şekeri diğer adıyla da. Bunları da şuna ekelim. Toprağımızdan koyalım. Evet. Çeliklerimiz birkaç gün oldu. Kurudu kökleri arkadaşlar. Şimdi yerlerine ekelim. Şurada şuraya ekelim. Evet. Arkasına biraz toprak. Düzgün olmadı sanki. Şimdi sıra bunda. Evet. Evet, şunu da şuraya ekelim. Bir saksıyı almayacak galiba. Kestik ama. Evet. Bir tane de şuraya koyalım. Sıkıştıralım. Bir tane de şuraya. Şu biraz büyük olduğundan diğerlerine sığmadı. Neyse bakalım. Yeter. Çok da sıkış tıkış yapmayalım. Bu da bitti.
Bunu da ektik. Evet. Şunun kökü biraz yamuk oldu sanki. Evet. Badem şekerlerimizi de ektik. Sıra geldi diğer çeliklere. Şuradan bir saksı alalım. Dibine drenaj katalım. Bunlar da saksı. Diğer bitkilerin artıkları. Çöp çöp. Şunlardan koyalım. Evet. Bunlar da kompost olsun dibinde. Zaten daha önceden yapmış olduğum komposttan kalıntılar. Evet. Saksılar bayağı bir derin olduğu için arkadaşlar dibini drenaj istiyor. Yoksa derin toprakta saksı fazla kurumuyor. Kurumayınca da kök çürümesi oluyor. Şimdi şunu ekelim. Evet. Toprağımıza sedum clavatumlarımızı ekelim. Şurada da suyonlar kaldı. Bu da Echeveria pudi. Clavatumları da buraya ekelim arkadaşlar. Bunları da birkaç gün önce kestim. Sedum clavatum variegated. Bunları da köklendirelim. Şöyle dolu dolu bir saksımız olsun. Şöyle biraz sık mı ektik? Şöyle seyrekleştirelim. Bunlar da sadece sedum clavatum olsun. Şöyle. Biraz da takıntılıyız. Dümdüz olacak. Şunu da şuraya sıkıştıralım. Evet. Bunları sulamayacağız arkadaşlar. En az 15 gün su vermeyeceğiz ki köklensin. Daha önce ekmiş olduğumuz pulvinata çelikleri köklendi arkadaşlar. 15 gün oldu neredeyse. Çok güzel kök yapmışlar. Şimdi bunlara su vereceğiz biz. Birazdan bunları sulayacağız. Şöyle ekelim tekrardan. Artık bu oldu. Bunun suyunu vereceğiz. Artık gelişimine bakacağız. Sıradaki çeliklere geldi sıra. Bir saksı daha alalım.
Saksıları şuraya koyarsan daha iyi gözüküyor veya çiçekleri.
Şuraya mı? Tamam.
Aynı yerde dursun ama saksıyı oraya koy.
Sen bir dakika dur, ben suyun çelikleri getireceğim.
Siyon çeliklerimiz geliyor.
Çeliklerimiz geldi.
Evet, çelikler geldi. Bunun dibine de biraz drenaj yapalım. Ölmüşler ki artıkları. Şunları çıkaralım biraz. Evet, güzel bir toprak oldu. Şimdi siyonlarımızı ekelim. Bunda kök var ama bu köklenmiş. Bunu biraz, bunu ayrı ekelim. Bunu bayağı bir önce kestiydim. Şunları sonradan kestim. Bunları dün kestim. Bunlar kurudu. Şöyle ekelim arkadaşlar. Burada mı iyi çıkıyor?
Evet, doğru.
Ha, şöyle. Bunu da ortaya. Tam saksılık olmuş. Bir saksılık olmuş. Evet. Bunu da ekmiş bulunuyoruz. Onu da şuraya alalım. Hı. Ne kaldı? Nuspayrum ve Pugi. Bir de Mostore kaldı. Badem şekeri. Evet, onu neye eksek? Saksı var ama. Şuna Pugi'yi ekelim sadece. Çürük yapraklardan koyalım biraz. Kompost olsunlar. Bir dakika, şuradan da biraz köpük alalım. Bir drenaj da koyalım. Çilerya Pugi. Bunu da ekelim. Beyaz saksımıza güzel oldu. Evet. Geri kalan da şu saksımızı ekelim. Neler kalmış? Karışık bir aranjman şeklinde. Bir drenaj koyalım. Heh.
Suyu. Bu da suyun kalmış. Evet, nusba ürün bu da. Şu iki tane yaprağı alalım. Kökünü iyice çıkaralım. Evet. Şöyle.
Köklerine kadar kaç gün suluyoruz bunları? Ay sulamıyoruz.
15-20 gün su vermeyeceğiz bunlara. Bak buna 15 gün oldu neredeyse. Deveşinler. Bunlar köklendi. Bunları sulayacağız artık. Çünkü çürüme olur. Erken sularsak. Şurada da bir pulvinatamız var. Bunu da oraya dikelim. Badem şekerini de oraya dikelim. Güzel bir aranjman. Şurada da bir türümüz var. Onu da oraya dikelim. Köklensin bakalım. Evet. Şimdi saksılarımızı çek. Videomuzu bitirelim. Bunu sulayacağız zaten. Evet.
Saksıları mı göstereyim?
Evet, saksılarımızı göster. Bugün ektiklerimizi. Evet, bunları bitirdik. 15 gün sonra sulayacağız arkadaşlar. Ve yeni bir saksımız olacak.
Sulayacağım. Şunu sulamayacağız mı bugün şu köşedeki?
Bunu bugün sulayacağız. Bu artık oldu, bu köklendi. Kökleri baksana. Beyaz beyaz çıkmış. Çok güzel köklenmiş. Bunlara su vereceğiz artık. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.